Çocuk dişlerini fırçalıyor.
Evet.
Su akıyor.
Devamlı <laughs> evet.
Ay, anaokulunda en çok ona sinirleniyordum. Yani sinirleniyor derken çocuğa öğretmeyen orada yardımcı öğretmenler dediğimiz hocalar var.
Şimdi bakın.
Hoca da işte yardımcı stajyerler. Ya kızım diyorum şey yapsana yani bak çocuğa diş fırçalamayı öğretiyorsun.
Çok güzel.
Macunu öğretiyorsun. Şimdi nasıl fırçalayacaksın öğretiyorsun. Bu çeşmeyi de niye açık? Ya bunu da ilave et.
Ne güzel. Tamamlayıcı. Tabii en doğrusu aslında.
Yani bir bütün yap bunu da bir de ilave et çocuğa de ki bak fırçalarken o sürede çünkü bir 3 dakika fırçalıyorsun. Onu kapat, kullanacağın zaman aç. Anaokulunda başlıyor bu eğitim.
Şimdiki söyledik bu konu üzerinde konuşmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı ve Diş Hekimleri Odası'nda Birlik Başkanlığı lütfen kusura bakmayın. Hepiniz şu diş sağlığı, diş fırçalamayı okullarda projeyi arttırın. Yoksa hepimiz implanttan milletin canı çıkıyor.
Değil mi?
Diş Hekimleri Odası ve Birliği size sitem ediyorum. Bu çocukların dişlerinin çürümesindeki sebeplerden de biri sizsiniz. Algıyla lütfen taramayla ilde Sağlık Müdürlüğümüz gidin. Çocukların diş bakımı çok önemli. Bakın Amerika'da, Avrupa'da protez kalktı Ayten Hanım. Protez diye bir şey yok.
Evet.
Bizim Allah selamet versin. Dişini geldi mi ağrıdı mı çek.
Çek hemen implant.
İmplantı. Bir de şimdi o da büyük masraf. Yani kardeşim niye siz eskiden daha çok ilkokulda ben biliyorum diş eğitimi. Hakikaten görmüyorum. Ya ben bilmediğimden görmüyorum. Şu anda Sağlık Bakanlığı ve Diş Hekimler Birliği'nin ortak çalışarak tüm okullarda Milli Eğitim Bakanlığı seferberlik ilan etmesi lazım.
Çok önemli. Evet.
Ya kardeşim büyük şirketler promosyon yapın, fırça hediye edin, macun hediye edin, ne olacak yani?
Evet. Bir de bilen biri öğretsin şu çocuklara diş fırçalamayı.
Kerameti ne? Ne güzel bak.
Yani gerçekten yanlış öğretilen o kadar çok şey var ki. Çünkü ben çalıştım. Yani benim 12 yıl özel anaokullarında çalıştım hocam.
Ne kadar önemli ama.
Yardımcı öğretmen, tabii hepsi için demiyorum lütfen yanlış anlamayın. Yardımcı öğretmen diye aldıkları çocuk, çocuk diyorum ya genç kızlar. Onlar da biraz kendilerini eğitseler. Çünkü sınıf öğretmenlerinden daha çok çocuğun öz bakımıyla ilgili yardımcı öğretmenler ilgileniyor. Hani her ne kadar çünkü sınıf öğretmeni yetişemiyor hocam. Yani benim dönemimde öyleydi.
Yetişemiyor tabii.
Şimdi nasıl bilmiyorum ama
Ama ne kadar önemli. Bakın.
çok önemli detaylar bunlar yani.
Siz şimdi koruyucu sağlık olarak dişin bakımını öğretirseniz çocuğun dişi çürümezse masrafı, devletin masrafı da olmayacak.
E tabii. E tabii işte diyorum ya her şey kökten tabandan hocam.
Yani tabii.
Yani bu çocuklar bizim, bu çocuklar geleceğimiz.
Kaç milyon öğrencimiz var değil mi ilkokulda?
Yani tabii.
Düşünebiliyor musunuz devletin kazancını? Hayır, küçük çocuğun da dişi çürüyor. O da gidecek tamire, <laughs> onarıma.
Evet. Tabii canım. Tabii tabii.
<laughs> Yani bence lütfen Sağlık Bakanlığımızın o bölümü, Diş Hekimler Birliği ve belediyeler, üçü seferber olsun.
Ve ekonomiden aile alamayabilir. Sen bağış mı yapacaksın? Bunu ver. Evdeki küçük çocuklara diş macunuyla fırça hediye de kardeşim. Ne var yani? Bütçenizde en büyük sağlığa, yarın o çocuğun dişlerinin sağlam olması kadar. Bir kere sindirim dişten başlar. Ağızdan başlar.
İşte diyorum ya, ağızdan başlıyoruz. Sağlık burada yutmada başlıyor yani.
Yani sen o çocuğun gelecekteki fiziki görüntü de dişten başlıyor.
Tabii. Tabii. Tabii hocam.
Ne yapacak zavallı kız çocuğu bakmazsa diş.
Aileye de çok iş düşüyor. Sadece öğretmene de yüklemek gerekmiyor.
Tabii tabii.
Alın gidin, videolar var. Çok güzel öz bakım videoları var.
Ama algı.
Ha yani.
Ekran, ekran. Lütfen ekrandaki spot şeyleri güzel seçelim. Bakın şu bugün biz söylemiş olalım, belki vardır. Bu şey bir iki ay bunu başlasınlar. Diş fırçama yöntemi ne olur?
Başka. Evet evet.
Belediye de hediye versin. Versin kardeşim, ne olacak?
Ben